Dünya yüzeyinin yüzde yetmişinden fazlası okyanuslarla kaplı. Ama işin garibi bu devasa alanın yalnızca küçük bir kısmını keşfedebildik. Geri kalan bölüm hala insanlığın en büyük bilinmezlerinden biri. Bugün seni derinlere götürüyorum. Okyanusta hala çözülemeyen yedi büyük sır. Birinci Mariana Çukuru. Dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru, o kadar karanlık ve basınçlı ki neredeyse hiçbir teknoloji oraya ulaşamıyor. Keşfedilen birkaç canlı türü ise bilim insanlarını şaşkına çevirdi. Peki orada daha neler saklı? İkinci Bermuda Şeytan Üçgeni. Yüzlerce gemi ve uçağın kaybolduğu Bermuda Şeytan Üçgeni. Bilimsel açıklamalar olsa da bazı kayboluşların gizemi hala çözülemedi. Üçüncü, The Bloop sesi. bin dokuz yüz doksan yedide okyanusun derinliklerinden gelen inanılmaz güçlü bir ses kaydedildi. The Bloop. Kaynağı hala bilinmiyor. Bir canlı mıydı yoksa doğal bir fenomen mi? Dördüncü kayıp şehir Atlantis. Efsaneye göre dev bir uygarlık denizin altında kayboldu. Atlantis. Gerçekten var mıydı yoksa sadece bir mit mi? Beşinci okyanus tabanındaki yapılar. Okyanus tabanında keşfedilen garip şekiller ve yapılar. Bazıları doğal diyor, bazıları ise bunların insan eliyle yapılmış olabileceğini savunuyor. Altıncı devasa canlılar. Dev kalamarlar, köpek balıkları ve hatta megalodon. Okyanusun derinlerinde hala keşfedilmemiş. Dev boyutlarda canlılar olabilir mi? yedi. Okyanusun sadece yüzde beşi keşfedildi ve en büyük sır, insanlık bugüne kadar okyanusun sadece yüzde beşi keşfetti. Geri kalan yüzde doksan beş. Belki de bildiğimiz her şeyden çok daha fazlasını saklıyor. Kapanış. Belki de okyanus, dünyanın son büyük bilinmezliği. Peki sen ne düşünüyorsun? Derinlerde keşfedilmeyi bekleyen en büyük sır nedir?